Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir ülke puanı videosuyla karşınızdayım. Bu hafta 3 temsilcimiz de resmen Avrupa'da şov yaptı ve 3'ü de karşılaşmalarını kazandı. Böylelikle aradaki farkı da açmaya başladık bizi takip eden ülkelerle. Nitekiminde de önümüzdeki rakiplerimize de yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Dilerseniz önümüzdeki ve arkamızdaki rakiplerimizin puanlarını birlikte inceleyelim. 6. sırada bulunan ve 6 temsilcisiyle yoluna devam eden Hollanda'nın 63.700 puanı var. 7. sıradaki Portekiz'in 60.267 ülke puanı var. Portekiz'de 4 temsilcisiyle yoluna devam ediyor. Bir önümüzdeki rakibimiz Belçika ise 3 temsilcisiyle yola devam ederken 56.350 puana sahip. Ve biz de 3 temsilcimizle yola devam ediyoruz ve 46.000 puanımız var. Hemen arkamızdaki Çekya ise 4 temsilcisiyle yoluna devam ediyor ve 42.300 puana sahip. Çekya ile aramızdaki puan farkını bir hayli açmış durumdayız. Ve 11. sıradaki Yunanistan ise 4 temsilcisiyle yoluna devam ediyor. 39.113 puana sahip. Dilerseniz önümüzdeki ve arkamızdaki rakiplerimizin bu hafta Avrupa'da neler yaptığına bir bakalım. 6. sırada bulunan ve 6 temsilcisiyle yoluna devam eden Hollanda ile başlıyoruz. Ülkesini Şampiyonlar Ligi'nde temsil eden PSV Eindhoven, Napoli'yi 6-2 yenerek ülkesine 333 puan kazandırdı. Şampiyonlar Ligi'ndeki bir diğer temsilcisi olan Ajax ise deplasmanda Chelsea'ye 5-1 kaybetti ve herhangi bir ülke puanı katkısında bulunamadı. Ülkesini Avrupa Ligi'nde temsil eden Go Ahead Eagles sürpriz bir sonuçla Aston Villa'yı 2-1 yendi ve ülkesine 333 ülke puanı katkısında bulundu. Feyenoord da aynı şekilde Panathinaikos'u 3-1 yendi ve ülkesine 333 ülke puanı kazandırdı. Avrupa Ligi'ndeki bir diğer temsilcisi ise Utrecht deplasmanda Freiburg'a 2-0 yenildi ve herhangi bir ülke puanı katkısında bulunamadı. Konferans Ligi'nde bulunan temsilcisi AZ Alkmaar ise Slovan Bratislava'yı 1-0 yenerek 333 ülke puanı katkısında bulundu. Geçiyoruz 7. sıradaki Portekiz'e. Portekiz'de 4 takımıyla Avrupa'da temsil ediliyor.
Ülkesini Şampiyonlar Ligi'nde temsil eden Sporting, Marsilya'yı 2-1 yenerek ülkesine 400 ülke puanı katkısında bulundu. Şampiyonlar Ligi'ndeki bir diğer temsilcisi olan Benfica ise Newcastle United'a 3-0 yenildi ve herhangi bir puan katkısında bulunamadı. Geçiyoruz Avrupa Ligi'ne. Avrupa Ligi'ndeki temsilcisi Braga, Kızıl Yıldız'ı 2-0 yendi ve ülkesine 400 tam puan katkısında bulundu. Avrupa Ligi'ndeki bir diğer temsilcisi olan Porto ise deplasmanda Nottingham Forest'a 2-0 yenilerek herhangi bir puan katkısında bulunamadı. Hemen önümüzde bulunan Belçika, Avrupa'da 3 takım ile temsil edilmekte. Ülkesini Şampiyonlar Ligi'nde temsil eden Union Saint-Gilloise kendi evinde Inter'e 4-0 yenildi ve ülkesine herhangi bir ülke puanı katkısında bulunamadı. Şampiyonlar Ligi'ndeki bir diğer temsilcisi olan Kulüp Brugge ise aynı skorla Bayern'e boyun eğdi ve ülkesine herhangi bir puan katkısında bulunamadı. Avrupa Ligi'ndeki tek temsilcisi olan Genk ise Real Betis'le kendi evinde 0-0 berabere kaldı ve ülkesine 200 puan ülke puanı katkısı sağladı. Ve geliyoruz kendi ülkemize. 3 temsilcimiz de bu hafta Avrupa'da çok güzel işler yaptı ve 3'ü de maçını kazandı. Galatasaray ile başlıyoruz. Galatasaray kendi evinde taraftarının desteğiyle Bodo Glimt'i 3-1 gibi net bir skorla yendi ve ülkesine 400 ülke puanı katkısında bulundu. Avrupa Ligi'nde bulunan temsilcimiz olan Fenerbahçe'ye geçiyoruz. Fenerbahçe'de kendi evinde hakeme rağmen maçını 1-0 kazandı ve ülke puanına 400 puan gibi ciddi bir katkıda bulundu. Konferans Ligi'ndeki temsilcimiz olan SAMSUNSPOR ise 2'de 2 yaparak Dinamo Kiev'i kendi evinde net bir skorla 3-0 yendi. O da Galatasaray ve Fenerbahçe gibi 400 ülke puanı kazandırdı ve 3'te 3 ile bu haftayı kapattık. Sıralamasında hemen arkamızda bulunan ve yoluna 4 temsilcisiyle devam eden Çekya ile devam ediyoruz. Şampiyonlar Ligi'ndeki temsilcisi Slavia Prag Atalanta ile 0-0 berabere kaldı ve ülkesine 200 ülke puanı katkısında bulundu. Avrupa Ligi'nden devam ediyoruz. Avrupa Ligi'ndeki temsilcisi Victoria Pilsen deplasmanda Roma'yı 2-1 yenerek ülkesine 400 ülke puanı katkısında bulundu. Geçiyoruz Konferans Ligi'ndeki temsilcisi Sigma Olebek'e. O da Polonya temsilcisi Rakow ile 1-1 berabere kaldı ve ülkesine 200 ülke puanı kazandırdı. Konferans Ligi'ndeki bir diğer temsilcisi olan Sparta Prag'ın maçı ise hava muhalefeti nedeniyle yarıda kaldı ve bir sonraki tarihe ertelendi.
Geçiyoruz komşu Yunanistan'a. Yunanistan 4 temsilcisiyle yoluna devam ediyor ve ülke puanı sıralamasında 11. sırada. Yunanistan'ı Şampiyonlar Ligi'nde temsil eden Olympiakos deplasmanda Barcelona'ya 6-1 yenildi ve herhangi bir puan katkısında bulunamadı. Avrupa Ligi'nde mücadele eden Panathinaikos Feyenoord'a deplasmanda 3-1 yenildi ve herhangi bir ülke puanı katkısında bulunamadı. Avrupa Ligi'ndeki bir diğer temsilcisi olan PAOK ise deplasmanda Lille'i 4-3 yendi ve ülkesine 400 ülke puanı katkısında bulundu. Geçiyoruz Konferans Ligi'ne. Konferans Ligi'nde AEK Aberdeen'i 6-0 yenerek ülkesine 400 ülke puanı katkısında bulundu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.